Bu yavrucağımızın 3 haftadır sesini duyurmaya çalışıyorum. Bir Allah'ın kulu duymuyor, görmüyor. 3 haftadır onu şu gördüğünüz antibiyotiklerle, sıvı yağlarla hayatta tutmak için çaba veriyorum. Beli kırık bu yavrucağımızın. Beli kırık, oturamıyor. Ve gördüğünüz gibi tüm bağırsakları tıkalı, tuvaleti içinde. Fitiller, haplar alabildim. Başka bir şey yapamıyorum. Serum bile taktıramadık. Zerre bağırsakların açılması, rahatlaması için. Gördüğünüz gibi bakın, vurduğum antibiyotikler bile artık şiş olarak kalıyor. Deri altında yumruk olarak kalıyor. Ne olur, ne olur ölmesine izin vermeyelim. Allah için paylaşsın herkes. Hiç mi kimsenin vicdanı kalmadı? Biz daha çok felaketler görürüz. Biz daha çok belalar görürüz. Bu